Alo. Alo, acil ambulans istiyoruz. Bıçaklama var. Adres hemen lisenin arkasındayız. Hemen çeşmenin dibindeyiz. Lütfen acil. Acil. Çok kötü durumda. Çok kan var lütfen. Uygar. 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 Buradayız. Buradayız. Doktor bak geldiler, korkma. İyi olacaksın. Söz veriyorum sana, iyi olacaksın bak. Hadi çabuk olun ne olur.
Hadi sedyeyi getirin arkadaşlar. Uygar Hoca. Uygar Hocam. Siz misiniz? Sesimi duyuyor musunuz? Ayşe ben. Arkadaşlar hadi. Müsaade edin.
İndir.
Hocam.
İyi olacak değil mi? Ölmeyecek, bir şey olmayacak değil mi?
Tampon yapmamız lazım.
Değil mi? Bir şey söyleyin ne olur.
Hocam.
Çok mu kötü durumu?
Hocam beni duyuyor musunuz? Hadi arkadaşlar sedyeye alalım. Hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
Hocam dayanın.
Dayanın hocam.
Hadi hadi. Alın ambulansa. Hadi arkadaşlar.
Hadi kaldır. Hanımefendi sizi buraya alamayız. Lütfen dışarı çıkın.
Olmaz olmaz, ben doktoru bırakamam, olmaz.
Tamam öne binin hadi çabuk.
Tamam öne geçin lütfen.
Hadi hadi çabuk olun, çabuk çabuk.
Yılmaz Hoca'ya haber verelim. Sarsmadan, sarsmadan alın.
Uygar hocam o. Allah'ım kim yapmış?
Sarsmadan.
Kim kıymış ona?
Hadi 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 hadi.
Neden gözleri kapalı? Ya ölmeyecek değil mi?
Ver verin çabuk alın çabuk.
Dikkatli olun arkadaşlar, dikkatli olun.
Sarsmadan arkadaşlar çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Yılmaz Hoca'ya haber verin.
Uygar! Uygar! Uygar oğlum. Uygar beni duyuyor musun? Hemen BT'sini çekelim. İç organlarında zarar var mı yok mu bakalım. Uygar. Uygar. Çağla. Kan bankasına hemen haber verin.
Kan bankasına hemen başvurun. 0 negatif. Hastanemizin hocalarından olduğunu, doktor olduğunu da söyleyin.
Uygar iyi olacaksın oğlum.
Hadi çabuk hemen.
İyi olacaksın, biz buradayız Uygar. İyi olacaksın yavrum.
Nasıl oldu doktor? İyi mi?
Merak etmeyin, iyi. Yarasına dikiş atıldı. Kanamayı da durdurduk. Allah'tan iç organlarına bir zarar gelmemiş. Çabuk atlatır Uygar hocam. Şu an iyi.
Çok şükür.
Bilinci açık. Sakinleştiricinin etkisi geçince uyanacak.
İyi yani. Tamamen iyi olacak mı? Bir araz bir şey kalır mı?
İyileşecek. Hatta eskisinden bile iyi olacak. Zaten son zamanlarda hiç hak etmediği şeyler yaşadı. O yüzden ben inanıyorum bunu da atlatacak. Duymuşsundur. Kadının biri iftira atmış. Kesin namus meselesine çevirdiler olayı. Bunu da onlar yaptırmıştır. Yoksa ne işi olur Uygar hocamın kavgayla, bıçaklı adamlarla falan. Ama var ya, o kadın kimse, onu bir görürsem iki çift laf edeceğim. Şöyle en ağırından kallavi bir laf yemeyi hak ediyor o. Sen tanıyor musun? Kim o kadın, nerede? O zaman söyle o, insanlıktan nasibini almamış, iftiracı, ucuz hesaplar peşinde koşan kadına. Allah'tan da mı korkusu yok ya? Bu dünyadaki en iyi insanlardan birinin kalbini kırdı o. Yalan söyledi. Üstelik üzdüğü insan sayısı sadece Uygar Hoca'yla da sınırlı değil. Hastaları onsuz kaldı, bizlerden kopardı. Herkese en çok faydası dokunan adamı işinden etti. Akıl alır gibi değil ya.
Nasıl? Ne oldu ki?
Siz bilmiyor musunuz? Uygar Hoca'yı işten çıkardılar. Üstelik daha soruşturması bile tamamlanmadan. Kızın annesi gelmiş, şikayet mi ne etmiş. Hem iftira atıyorlar hem üste çıkıyorlar.
Lisansı iptal olabilir. Bundan sonra belki doktorluk yapabilmesi bile meçhul. Böyle basit insanlar yüzünden adamın kendine adadığı ne varsa elinden kayıp gidecek. Ne için? Manyak bir kadın uğruna yani, düşün.
Öyle biri değilim. Öyle biri değildir.
Vallahi buradan bakınca öyle görünüyor. Uygar hocam beyefendi, kariyer sahibi, kibar bir adam. Kız da belli ki kasabalılardan, köylü kurnazının teki. Takmıştır kafaya hocayı. Elde edemeyince de atmıştır iftirayı. Başka ne olacak?
Siz de fazla abarttınız. Belki o da mağdur.
Bir insan hem iftira atıp hem de nasıl mağdur olabilir? Kız da belli ki kasabalılardan. Köylü kurnazının teki. Takmıştır hocaya kafayı. Elde edemeyince de atmıştır iftirayı. Başka ne olacak? Neyse, ben Uygar Hoca'ya bakacağım. İstersen gelebilirsin. Buyurun siz gelin. Ben birazdan geleceğim.
Tamam, teşekkürler. Özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. Ben ne yaptım böyle? Her şey benim yüzümden oldu. Allah kahretsin beni.
Ya.
Sen misin? İyi ki geldin.
Uygar. Uygar. Ağrın sızın var mı? Çağırayım mı ben birilerini?
Yok iyiyim. Bir şey yok. Bu ne ki? Bir bıçak. Ben neler neler yaşadım hayatta canım. <clears throat> Bu bıçak. Hiçbir şey. <laughs> Bir gün Ağrı Dağı'ndayız. Zirve tırmanışı yapıyoruz kış. Ekspedisyona çıkmışız bizim arama kurtarma ekibiyle. Tam böyle zirveye adımımızı atacağız. Bir çığ. Bir takıldıkça ben kilometrelerce sürüklendim. Tabii Van Gölü'ne kadar. Ondan sonra 3 kaburgam kırıldı. Bir köprücük kemiği, kolum. Parmaklarım da kırıldı bak. O yüzden böyle yamuk. <laughs> O yüzden yani bunlar bir şey değil ya Neva Hanım. Hiçbir şey. Ben yarın işe bile başlarım ya şimdi. Sen hatta söyle Çağla'ya gelsin benim önlüğümü de getirsin. Başlayayım ben işe. Duymuşsun.
Çok üzgünüm.
Evet. Yapacak bir şey yok. Yani. İşte insanlar kendi başlarına karar veremeyince başkalarının düşüncelerinden böyle etkilenebiliyorlar. Neyse. Adalet yerini bulacak diyelim.
Neden bu kadar anlayışlısın bana karşı? Başına bunca şeye geldi. Üstelik hepsi de benim yüzümden. Ama sen hala... Annendir çok aradılar. Ben açamadım, nedenini bilemedim.
Öyle mi?
Peri'nin Kenan da aradı.
<clears throat> Anneciğim.
Anneciğim mi? Uygar sen bana anneciğim diyorsan kesin bir şey oldu. Bak bir şey oldu yoksa sen bana anneciğim falan demezsin. Neredesin oğlum sen?
Doktor ne oldu sana ya?
Ya iyiyim, bir şey yok. Bizim arama kurtarma ekibiyle bir kamp yapalım dedik. Böyle bir iki günlüğüne dağda olacağız. Yoldayız şimdi.
Araba evin önünde, eşyalar yanında değil. Nasıl olacak?
Var hepimizde ekipman, arabamız, her şeyimiz var. Merak etmeyin ya. Bir iki günlüğüne ben kampta olacağım. Endişeniz olmasın. Çekmez zaten telefon.
İyi, peki madem öyle diyorsan doktor.
Vallahi ben hiç ikna olmadım. Ama hayırlısı olsun bakalım hadi. Hadi öyle olsun bakalım.
Ya anne, şimdi kovuldum ya. Öyle bir iki gün kafa dinleyeyim dedim. Çocuklar da sağ olsunlar. Götürüyorlar. Spontane gelişti. Merak etmeyin. Tamam?
Oo doktor o zaman tamam, daha da okey. Tamam ne yaparsan yap ama eski seni bulmadan gelme.
Tamam, tamam. Hadi bak bütün ekibin selamı var size.
Ne diyorsun?
Vallahi hocam bizim yalnız kovboyun işleri işte. Ben sana dedim ama bu yalnız kalmak için hepimizi satar. Ne yapalım? O da böyle baş ediyor, böyle hallediyor.
Uygar Bey.
Ha, memur bey.
Geçmiş olsun öncelikle. Size birkaç soru sormamız gerekli. Olay nasıl oldu? Size bunu yapanları görebildiniz mi?
Ben gördüm.
Mümkün değil. Hanımefendi orada değildi. Ben tek başımaydım. Havada çok karanlıktı. O yüzden çok bir şey göremedim memur bey. Ama hanımefendi sağ olsun ambulans çağırdı, benim hastaneye gelmemi sağladı. Buradan da teşekkür ederim kendisine.
Soruşturma kapsamında tekrardan bilginize başvurabiliriz.
Tabii memur bey, tabii.
Tekrardan geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Neden söylemiyorsun? Neden o itleri yakalatmıyoruz? Ya tekrar yapmaya çalışırlarsa?
Annelerimizi duymasın diye. Senin annen de benim annem de girerse mevzu iyice karışacak. Bir de Mahur var ortada.
Senin yanında olduğumu bilmesinler diye değil mi? Seni buraya getirdiğimi, kurtardığımı, seni öptüğümü, kafamın karıştığını, hayatını böyle yok yere yaktığımı bilmesinler diye değil mi?
İkimizin de hayatı kararmasın diye.
Neyse tamam, hadi gitmek istiyorum ben artık.
Hocam nereye? Bu gece burada kalmanız şart.
Çağla hadi taburcu et beni. Zaten hasta muamelesi yapılmasını hiç sevmem.
Yok hocam mümkün değil. Kanamanız yeniden başlar. Vallahi bana ne derseniz deyin ben taburcu edemem şu an.
Nereye gidiyorsun ki? Hem annem bilmesin diyorsun bir de.
Tamam işte yalanımı gerçek yaparım. Giderim bir dağa. Bir iki gün kamp falan yaparım. Çağla sen benim bu hastaneye geri gelmemi istiyorsun değil mi?
İstiyorum tabii ki hocam.
Bak bu mevzu eğer uzarsa benim davam uzayacak. Kendi adımı temize çıkarmam zorlaşacak. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum hocam.
Tamam. Bana bir temiz kıyafet getirebilir misin?
Ayarlarım.
Doktor bir dur. Kamp falan sen onu unut. Ben halledeceğim.
Bir şey soracağım. Araba lazım mı? Uygar hocam, bak bana bir sürü söz verdin. Yarana iyi bakacaksın. Bak seni taburcu ettiğime pişman olmayacağım değil mi?
Tamam Çağla yani merak etme.
Burada ihtiyacı olacak her şey var.
Hı hı.
Olur da bir aksilik olursa ki umarım olmaz. Beni her zaman istediğin saatte arayabilirsin. Ben bir şekilde atlar gelirim.
Tamam çok teşekkür ederiz.
İnci. Ya koridorda söylediklerim için kusura bakma. Ya ben öyle üzüldüğümden yani sen olduğun aklımın ucundan bile geçmezdi.
Nereden bileceksin ki? Hiç kızmadım merak etme. Hem sen baktığın yerden çok haklısın.
Ona iyi bak. Sana emanet.
Merak etme ben de.
Ya bu arada Çağla'yı böyle kandırdık sen de kalacağım diye de. Bak senin için zor olacaksa ben tek başıma bir otele gider kalırım merak etme.
Önce bir yere uğramamız gerek sonra her şey tamamdır. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Çok canın acıdı mı ya? Ben arabaya ilk defa bindim. Alışamadım şimdi.
Oh, <laughs> iyiyim iyiyim. Çok iyiyim. Bir cennete gidip geldim rahat ettim. Buralar iyiymiş. Senin benim canıma kastetmeye niyetin var herhalde.
Ya doğru dedin. Başına gelen her şeyin suçlusu benim zaten.
Ne var niye öyle diyorsun? Şaka yapmıştım ya. Hayda. Biz yine de çok hızlı gitmeyelim.
Tamam, dikkat ediyorum.
Daha yara taze yani.
Niye geldik buraya?
Bana bir 5 dakika ver, hemen geleceğim. Yani bir 5 dakika ağrısız, sızısız durabilirsin değil mi? Bir şey olmaz.
Dururum herhalde. Bilmiyorum.
İnci? İnci? Ne oluyor kızım? Neredesin sen? İnci cevap versene bana. Niye konuşmuyorsun kızım?
Benim Feraset.
İnci nerede? Bir şey mi oldu yoksa İnci'ye? Cevap ver. Ne oldu İnci'ye?
Hayır bir şey yok. İnci burada yanımda, merak etme.
Çabuk telefona çağır onu bana. Çabuk.
Anne.
Kızım neredesin sen? İnci. Ne işin var onun yanında? Cevap ver bana.
Anne merak etme, iyiyim. Ablamlayım. Çocuklara bakıyorum.
Niye kendi bakamıyor muymuş çocuklarına? Sana güvenerek mi doğurmuş o çocukları?
Yok ya anne, buralarda çok korkmuşlar da. Çocuklar da tutturmuş şimdi teyzem gelsin diye çok ısrar etmişler. Hem ablam da biraz dinlenmiş olsun dedim ben. Ben bu akşam burada kalayım.
Hayır. Derhal eve geliyorsun. Bekliyorum seni.
Ama anne çocuklar...
Aması maması yok. İnci. Bekliyorum, eve geliyorsun.
Ben güvende değilim. Tamam mı? Korkuyorum. Hem İnci de çocuklarla ilgilenir birazcık. Destek olur. Ne olur ya.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyor oradan o? Korkuyor muymuş? Sen mi koruyacakmışsın onu? Bekliyorum eve. Çabuk.
Ama anne bak, ablam yarın sabah iş bakmaya gidecekmiş, ev bakmaya gidecekmiş. Şimdi bu çocuklar yalnız mı kalsın ha?
Ekin var. Ekin kocaman kız oldu, bakar o kardeşine.
Annem, bak ben buradayım. Yerim belli, yurdum belli. Yani izin ver de burada kalayım ya. Lütfen.
Bana bak. Sen ben sana hesap sormayayım diye mi kaçtın bugün evden?
Anne vallahi billahi öyle bir şey yok. Eğer gerçekten öyle düşünüyorsan ben şimdi çıkıp geleyim, tamam.
Yok yok tamam, o mevzu kapandı zaten. Bak bir daha olmayacak. Tamam. Bu son. İlk ve son kez. Bir daha bana böyle bir emrivaki yapılmayacak. Anladın?
Tamam annem, öpüyorum seni. Çok, herkes çok öpüyor seni. Öptüm.
Herkes mi öpüyor? Ben de seni öpüyorum.
Hadi abla ben kaçtım.
Otur şuraya.
Abla vallahi çok acelem var.
Otur dedim. Sen ne haltlar karıştırıyorsun?
Ne altı karıştıracağım? Hiçbir halt karıştırdım yok.
İnci.
Abla vallahi bir şey yok. Arkadaşıma yardım etmem lazım.
Madem bir arkadaşına yardım edeceksin, niye anana yalan söylüyorsun? Hani söylemezdin?
Abla telaşlanmasınlar diye. Hem annem sen bilmiyor musun? Şimdi kimmiş neymiş soruşturacak bir sürü şey.
Bu arkadaş özel bir arkadaş mı?
Yok abla, öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey değil. İnsanlık görevi. Ben bir hata ettim, onu telafi etmem lazım. Ama benim şimdi gitmem de lazım. Söz, ben sana sonra her şeyi anlatacağım.
Söz mü?
Söz ablacığım, söz.
Tamam.
Tamam.
Tamam ama bana haber vereceksin. Bak benim aklım sende kalır ha.
Tamam vereceğim. Tamam ablam, tamam.
Söz değil mi?
Söz. Hadi, hadi öptüm.
Kim bu arkadaş ya?
Vallahi hiç gelmeyeceksin zannettim. Ben uyurdum burada ya. <laughs> Yok muymuş yer?
Yok doktor, ben şimdi seni çok daha güzel bir yere götüreceğim. Kendini toparlarsın, dinlenirsin, kimse de yok, rahat edersin.
Gerek yok, ben hallederim, merak etme sen.
E tamam doktor, tamam. Söz dinle biraz.
Ya senin şimdi annen endişelenmesin, sen böyle dışarıdasın falan. Topunu tüfeğini alıp sokaklarda aramasın seni.
E tamam doktor, tamam, sen beni merak etme. Ben her şeyi hallettim. Annem şu an mışıl mışıl uyuyordur. Yani yarına kadar da beni kimse aramaya çıkmaz.
Oo, kuralları çiğniyorsun ha? Yasakları da deliyorsun. Yeni şeyler mi deniyoruz Neva Hanım?
E ne yapalım? Yani senin gibi yaşlı ve hasta bir adama bakmak durumunda olduğum için elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Güldürme beni. İnsanlığından yapıyorsun yani.
Ya başka neyden olacak? Ya sen olsan ne yapardın?